Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, kaleminin yazdığı, ilminin ihata ettiği, ömrümün sonuna kadar işleyeceğim bütün günahlarımı, öncesini, sonrasını, kasten ya da hataen olanını, azını, çoğunu, küçüğünü, büyüğünü, önemsiz görüneni, büyük tehlike taşıyanı, eskisini, yenisini, gizlisini, açığını, başkalarının görmediğini, gördüğünü ve bunlarla beraber ömrüm boyunca işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet ve suç ve günah varsa hepsini sil ve nedamet yüklü istiğfarlarla kapına gelmiş bu bendeni mağfiret buyur. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek içine girdiğim her bir günah için mağfiretini dileniyor. Kullarının üzerimdeki hakları olarak kaydettiklerin içinde beni bağışlamanı talep ediyorum. Şüphesiz kullarının üzerimde pek çok hakkı var ve nefsim o haklara bedel senin nezdinde rehindir. Allah'ım, kadın yahut erkek, hangi kulunun toprağından ya da malından bir şey gasp etmiş, hasiyetine veya bedenine bir zarar dokundurmuş isem, o kulların ister ölmüş, ister kayıp, ister hayatta olsun, isterse de onların hakkını benden yakınları talep etmiş bulunsun. Haklarını onlara iade edemez ve helallik almaya muktedir olamazsam, senin kerem, cömertlik ve nezdindeki sınırsız güzelliklerle onları benden hoşnut etmeni dilerim. Ne olur, onların benim üzerimde hasenatımı eksiltecek bir hakkını bırakma. Onları razı edecek şeyler senin nezdinde çoktur. Lakin sen daha iyi bilirsin ki benim yanımda onların kabul edeceği hiçbir şey yoktur. Lütfen ve keremen Allah'ım, Yevm-i kıyamette benim hasenatımı onların seyyiatını affetmek karşılığında kullanma ve onların benim üzerimdeki haklarını meccanen onlara lütfet. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ailesine selatü selam et ve bereket ihsan eyle. O selatü selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Yüce zatından başka bir ilah asla söz konusu olmayan, hay, kayyum ve azamet tahtının sultanı Allah'ım, tevbe ve istiğfar ile sana rücu ediyor ve beni yarlığa almanı diliyorum. Öyle bir istiğfar ki, her göz açıp kapamada, her nefes alıp vermede yüz binler kata ulaşsın. Ezeli, ebedi, baki, sermedi, maliki hakiki, Allah daim oldukça ki o fena ve zevalden müberra ve mualla bir zat-ı ecellü a'ladır. O istiğfar katlanarak artsın, ebedlere kadar devam etsin, çağlar boyu tazelenerek sürsün. Ey hu, ey kendisinden başka ilah olmayan Gaffar! Mağfiret talebimi kabul buyur ve beni bağışla. Allah'ım, o istiğfarı icabete mazhar dualar, atiye ve armağanlarla mükafatlandırılmış dilekler zümresinden say. Say ki sen her şeye kadirsin. Allah'ım, insanlığın iftihar tablosu Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ehli beytine sen daim ve baki oldukça selat eyle. İlmin taalluk ettikçe ki ona nihayet yoktur, o salat da devam etsin. Senin razı, Resulünün hoşnut olduğu ve onunla senin benden razı ve hoşnut olduğun bir salat olsun. Salat eylediğin gibi aynı şekilde selam da eyle. Bunun için de sana nihayetsiz hamdü senalar olsun. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleridir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır. Rabiatul Adeviyye'nin seher vakti münacatı.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya ilahi, yıldızlar gaybubet alemine, gözler de uykuya daldılar. Mal mansıp sahiplerinin kapıları art arda kapandı. Senin yüce dergahının kapısı ise bir dileği olanlara her zaman açıktır. Ya ilahi ve ya seyyidi, benim dünya metaından nasibimi dilersen küffara ver. Ahiretten nasibimi de inandığı halde isyan eden müminlere bahşet. Ben dünyada başka değil, sadece senin zikrini, ahirette de yalnız rü'yeti cemalini diliyorum. İlahi, sana hamdolsun ki bir belaya müptela değilim. Olsam da şikayet edecek değilim. Senden muradım ne kudret helvası ve ne de bıldırcın etidir. Benim biricik muradım yalnız sensin. Sen bana dünyayı da versen, ahireti de versen, benim gönlüm iki cihanda da başka değil, sadece Mevlam'ın rü'yetiyle hoşnut olacaktır. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.